Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi yedek hesaptayım ve yedek hesapta Hazard etkinliğinde 80 artı oyuncu paketimizi açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sona kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Hazard paketlerimizi açmadan önce yapmamız gereken birkaç şey var. Dilerseniz ilk olarak takımımı bilelim ve burada iki boost'u geliştirebiliriz. Şu an takımım var karşınızda. Boost'ları geliştirmeden önce kaç videodur Ansu Fati'den bahsediyordum. Artık yeni bir oyuncu almak istediğimi söylüyordum kaç videodur. Yeni oyuncuyu buldum. Hangi oyuncuyu alacağımızı artık biliyoruz. 97 gen sol orta retro etkinliğinden Guerrero'yu alacağız. Kart özelliklerine baktığımız zaman güzel bir kart. 97 gen Ansu Fati'yi 97 gen yapmak için tam tamına 4 milyon 300 bin coins harcamam gerekiyor. Ve bence buna hiç gerek yok. Zaten Ansu Fati'yi 97 gen yaptıktan sonra özellikleri Guerrero'dan iyi olmuyor. O yüzden öyle bir şey yapmayacağız. Yeni oyuncumuz çok yakında burada 97 gen sol orta Guerrero olacak. Neyse şimdi beceri geliştiricisi diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane boost'u geliştirebiliriz. İlk olarak uzaktan şut boost'umuzu şöyle bir geliştiriyoruz. Tam 3 tane oyuncu boost'unu geliştiriyoruz. Uzaktan şut boost'u 12. seviye yapmak için tam 500 bin coins harcıyorum. Dokundum ve bekliyoruz. Bakalım takım belki bugün 126 gen bile olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Artık uzaktan şut boostumuz 12. seviye. Şöyle bir geri dönelim. Sırada iki yönlü boostumuz var. Sabitzer ve Santi Cazorla boostunu tam 600 bin coins harcıyorum ve 13. seviye yapıyorum. Seviye atladı ve boostumuz 13. seviye. Şöyle bir ilk 11 diyelim bakalım takımımız 126 gen ve 190 kimya. Az önce söylediğim gibi artık takımımız 126 gene ulaştı. Şimdi avantajlar diyelim bakalım, burada biriktirmiş olduğum avantaj puanlarını harcamaya başlayalım. Kaç avantaj puanım var? Fazla avantaj puanım yok. 719 avantaj puanım var. Peki hangi ödülü alalım? Şuradan artı 1 takım gen ödülünü almak istiyorum. Takımı direkt 127 gen yapalım. Şöyle almak için dokundum. Öğe paketimiz geldi ve bonus geni aldık. Şöyle ilk 11 diyelim tekrardan. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi artık takımımız 127 gen ve 190 kimya. Kimya birazcık düşük olabilir biliyorum ama çok yakında kimyayı toparlamaya çalışacağım. Teker teker avantaj puanları biriktirdiğim zaman avantaj ödülleri alıyorum ama bir türlü kimyayı toparlayamadım. Sağlık olsun diyelim. Şöyle şimdi geri dönelim. Bildiğiniz gibi dün akşam YILDIZ BİLETİ 13 ödülleri geldi. Çok kısa oyuncularımızı inceleyelim. Bakalım Yıldız Bileti'nde hangi oyuncular gelmiş. Şöyle aşağıda görmüş olduğunuz gibi ilk oyuncumuz 93 gen merkez defansif orta saha Danilo Pereira oluyor. Yok edici boost'a sahip Medio, ben zaten söylüyorum. Merkez defansif orta saha mevkiinde oyuncu boost'u genelde yok edici ve top kesme olduğu zaman cidden kart iyi oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kart özellikleri şu şekilde: 91 hız, 87 şut, 101 pas, 96 çeviklik, 112 defans ve 106 fizik. Hemen şuradan devam edelim. Nitelikler bölümünde 103 şut gücü, merkez defansif orta saha olmasına rağmen şut gücü iyi olduğunu söyleyebilirim. Uzaktan şut 99. Peki Ayakta müdahale 119, 118 top kesme ve kayarak müdahale 104 olduğunu görüyoruz. Son olarak şurada hiçbir özelliğe sahip değil maalesef. Oyuncumuzun zayıf ayak reytingi 4. Yıldız Bileti 13'te bulunan sıradaki oyuncumuz 95 gen stoper Romagnoli'yi görüyoruz. Rölanti boost'u ve gayet güzel bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. 95 gen ve boost'u 12. seviye olmasına rağmen oyuncumuz 126 defansa sahip. 92 hız, 50 şut, 73 pas, 92 çeviklik ve son olarak 115 fizik. İtalya Ligi'nden şuradan bir bakalım. Sprint hızı 100, 120 denge, 135 markaj, 133 ayakta müdahale ve son olarak 133 top kesme, kafa vuruşu 110. Son olarak nitelikler bölümünde sadece uzun pasçı özelliğine sahip ve zayıf ayak reytingi 3. İkinci oyuncu özellikleri şu şekilde ve son olarak son oyuncumuza şuradan şöyle bir sağa doğru kaydırıyorum ve karşınızda görmüş olduğunuz gibi 98 gen sol kanat Aubameyang hücum boost'u ile gelmiş ve mükemmel ötesi bir kart olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şöyle özelliklere baktığımız zaman 121 hız, 120 şut, 93 pas, 119 çeviklik, 52 defans ve 93 fizik. 139 gen hesapta Hazard olduğunu biliyorsunuz zaten. O yüzden Aubameyang almaya gerek yok. Ama şu hesapta 4-3-3 atak kullanıyor olsam kesinlikle 98 gen Aubameyang'ı alırdım. Şöyle nitelikler bölümüne bakalım. 126 sprint hızı, 123 şut gücü, 107 uzaktan şut, uzaktan şut birazcık sıkıntı ama olsun. Son olarak şuradan özellikler bölümünde plase şut, hızlı top sürücü ve ayağın dışıyla şut özelliğine sahip. Oyuncumuzun zayıf ayak reytingi 5. İşte Yıldız Bileti 13 ödüllerimiz şu şekilde. Şöyle bir geri dönelim. Bildiğiniz gibi bugün retro etkinliğinde retro hafıza 3 bölümü geliyor ve retro etkinliğinde tamamlamamız gereken kadro kurma görevleri var. Şöyle retro yıldızlar bölümüne dokunalım. Kadro kurma görevleri var karşımızda. 50 normal derece ve 30 nadir derece almak için benim şu an kurmuş olduğum takım şu şekilde. Şöyle görevi gör diyelim. Karşınızda görmüş olduğunuz oyuncu fiyatları pazarda baya baya düşük olduğu için böyle bir takım kurdum. Kadro kurma görevlerinde gerekli olan şartları sağ tarafta görüyorsunuz. Tam 5 tane 86 gen oyuncu, 2 tane retro yıldızlar oyuncusu olması gerekiyordu. Ama benim kurmuş olduğum takımda tam 4 tane retro yıldız oyuncusu mevcut. O zaman hemen ödülümüzü almak için şunu hemen gönder diyelim. Onayla diyelim. Bekliyorum şu an ödülümü. Retro yıldızlar paketimiz geldi ve 30 nadir 50 normal derece aldık. Bakalım kaç nadir parça varmış. Tam 135 nadir parça var. Normal parçaya bakacak olursak 315 normal parçamız var. Tamamdır, devam edelim. Son olarak burada görmüş olduğunuz 30 nadir ve 15 epik derece almak için kurmuş olduğum takımı görmek için hemen görevi gör diyelim. Sağ tarafta şartları görüyorsunuz. 5 tane 90 artı oyuncu gerekiyor. 2 tane oyuncu retro yıldızlar oyuncusu olması gerekiyor. Ama benim kurmuş olduğum takımda tüm oyuncular retro yıldızlar oyuncusu. 90 gen kaleciyi biliyorsunuz zaten default olarak 90 gen ama orta saha ve defans bölümünde görmüş olduğunuz oyuncular 89 gen. Oyuncuları XP harcadım. Tam 90 gen yaptım kadroyu kurmak için. Neden mi böyle bir şey yaptım? Zaten 4 tane oyuncuya ihtiyacım vardı. XP'ye kıydım. 90 gen oyuncu fiyatları pazarda baya baya yüksek. O yüzden ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Zaten takımda 2 tane 89 gen oyuncu vardı. 2 tane pazardan 89 gen oyuncu aldıktan sonra 4 tane oyuncu 90 gen yaptım ve kadro kurma görevini şu şekilde tamamladım.
Hemen gönder diyelim, onayla diyelim ve ödülümüzü hızlı bir şekilde alalım. Retro Yıldızlar paketimiz geldi. 15 epik derece ve 30 nadir derece aldık. Bakalım tam tamına 30 epik parçamız var. Devam edelim. Dün bildiğiniz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğinde C ve D grubu açıldı. Şöyle ödüllere bakacak olursak ödüller diğer bölümüyle birebir aynı. Tüm maçları tamamladıktan sonra 80 artı UEFA Şampiyonlar Ligi oyuncusu alacaksınız. Pakete bakacak olursak A ve B grubunda bulunan oyuncular ile aynı ve artık dilerseniz etkinlikler diyelim ve Hazard etkinliğinde ödülümüzü alalım. Hazard etkinliğimize geldik ve Hazard bölümüne dokunalım. Burada tam 220 Hazard puanı biriktirdiğimi görüyorsunuz. Bir tane 80 artı oyuncu paketini alabilirim ama sağ tarafta bulunan 80 artı oyuncu paketini almak için ilk olarak şurada 125.000 XP almam gerekiyor. Dilerseniz hemen XP'mizi alalım. Hemen ardından iki paketimizi açalım. Hazard paketimiz geldi ve XP'mizi aldık. Devam edelim. 80 artı oyuncu paketimizi açabiliriz. Bakalım ilk paketten hangi ödül çıkacak. İnşallah paketten güzel oyuncu çıkar diyorum. Şöyle bekleyelim. Paketten görmüş olduğunuz gibi 81 gen Santrafor Kramaric, 81 gen Stoper Kompany ve 86 gen Stoper Godin çıktı. Güzel, ilk paketten hiç de fena ödüller çıkmadı. Peki son paketten bakalım hangi ödül çıkacak? Paketten usta oyuncu çıksa cidden efsane olur ama bakalım az önceki paketten 86 gen oyuncu çıktı. Peki şu pakette bakalım yüksek gene sahip oyuncu kaç gen olacak diyordum. Görmüş olduğunuz gibi karşınıza 81 gen stoper Raul Albiol, 82 gen sağ kanat Mahrez ve son olarak 87 gen santrafor Kane. İşte bu kadar. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte retro etkinliğinde kadro kurma görevlerini tamamladık. Takımımızı 127 gen yaptık ve Hazard etkinliğinde ödüllerimizi aldık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en son kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.